Dur, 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 dur.
Dur, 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 dur.
Ha, tablo buradaymış.
Buyur kardeşim, ne istiyorsun?
Abi şimdi yengem bu tabloyu sana satmış ama biz aslında satmayacaktık onu, vazgeçtik, geri alıyoruz.
Siz neden bu tabloyu bu kadar istiyorsunuz ya? Değerli miymiş?
Çok değerliymiş.
Bize de bir manevi değeri var tabii ki de. Tablo değerli değil. Tablo ne, iki fırça atmışlar ama manevi olarak değeri büyük.
Ha, evet abi ya. Bizim şimdi Paşa dedemiz var. Tolga Barçın. Allah rahmet eylesin. Sizlere ömür. Ha, ona aitmiş. Ya o yüzden çok değerli bizim için.
Oğulcan, daha fazla abinin vaktini çalmasak mı, oyalamasak mı? Parasını verelim tavrını, hadi geri alalım artık, ver.
Ha tabii. Abi bu sen tutma. Ha. Hadi iyisin abi al.
Dur bakayım, dur, dur, dur. Bu tablonun fiyatı bu değil. 1000 lira istiyorum.
1000 lira mı?
He, 1000.
Abi sen bu tabloyu yengemden bu parayı mı aldın ama ayıp değil mi? Saçma oluyor böyle. Şansa bak ya. Eskicinin bile vicdansızına denk geldik.
Olmaz kardeşim. 1000 lira yoksa tablo da yok.
Abi dur, dur, dur.
Ne durduruyorsun? 1000 liramız mı var, verecek miyiz?
Tamam biz alıyoruz ya. Kavanozda biriktirdiğimiz var zaten.
Oğulcan, o parayı biz yapımcıya vereceğiz ya single için.
Tamam ama yani bence alalım. Hani sanki bütün kavanozdaki parayı versek de olur gibi.
Ne oldu? Alıyor musunuz, almıyor musunuz?
Abicim alıyoruz dedik. Hala niye gidiyorsun sen? Tamam dur. Dönelim. Bizim ev hemen şurada. Dönelim şöyle. Tamam ben taşırım.
Benim ya. Ah, akılsız kafam. Ah benim akılsız kafam. 100 binler ediyormuş. Ha neyine, niye durmuyor bu tablo burada Şengül? Ne yaptın oğlum? Buldun mu eskici? Konuştun mu?
Buldum buldum. Kendi tablomuzu bize 1000 TL'den veriyor.
Ne? Üç kağıt şerif.
He. Ha merak etme. Daha fazlasını kazanacağız. 100, 200 kaç demişti ya? 1000.
Düzgün say, düzgün say. Fazla verme sakın parayı.
400, 600, 900.
Gitti para.
Madrim al bunu yerine koyarsın sen.
Oğlum haber edin beni, merakta bırakmayın. Kaç para biriktirmiş bunlar bakayım. Bak, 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 bak şunlara bak. Uyanık çıktı bunlara, analarına çekmişler.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.